3, 2, 1, kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Part 5'teyiz. Ama bu bölüm ne yapacağız? Dediğim gibi evime gizli geçit yapacağız. Ama ben görüyorsunuz envanterimdeki eşyaları ölerek kaybettim. Ama Allah'tan sandıkta birkaç eşya. Redstone'da ayrımlar gitti. Gitti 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 gitti. Gitti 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 gitti. Gizli geçitin şu kenarda olmasını düşünüyorum. Bir tane daha insek yeterli olacaktır. Aynen böyle iyi. Çok da inmeyelim. Çok da büyük bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Buraya sandığımı falan koyacağım öyle işte. Derken bu su nereden çıktı? Allah Allah belasını vere bu suyun. Tabii ki şaka yaptım arkadaşlar. Düşündüğümden küçük mü olacak acaba, bir bakacağız. Orayı ayarlamaya çalışacağım ben. Arkadaşlar isterseniz ben buranın genişliğini ayarlayayım, geliyorum. Yani istediğim gibi yapamadım. Neden? Çünkü orada her yerde su vardı. O yüzden kusura bakmayın. Buradan da hep böyle yapacağız. Bundan sonra bakın burası işaret olarak şöyle kalıyor. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Bye bye.